Merhaba, bu videoda Mal ve Hizmet Alımları Hakediş programında toplu iş sözleşmesine bağlı personel çalıştırmaya dayalı hizmet alım işinin hakedişi nasıl oluşturulur adım adım inceleyeceğiz. Önceden oluşturulan dosya üzerinden anlatım yapılacak olup, toplu iş sözleşmesine bağlı personel hizmet alım işleriniz için yapılması gereken işlem adımları da gösterilecektir. Dosya oluşturma işlemi sırasında genel bilgilerinizi düzenledikten sonra özel ayarlar bölümünde eğer yemek ve yol bedeli sendika kapsamında verilecekse buradaki seçimler pasif hale getirilebilir ve sendikadan yemek ve yol bedeli tanımlayabilirsiniz. Dilerseniz de bu alandan tanımlayıp sendikada bu seçimleri pasif hale getirebilirsiniz. Bu işte sendika kapsamında bir toplu iş sözleşmesine göre uygulama yapılacağı için ek ayarlar bölümünde yer alan toplu iş sözleşmesi uygulamaları var mı seçeneğini evet olarak işaretliyorum. Sizler de toplu iş sözleşmesine bağlı uygulamalarda bu alandaki seçimi evet olarak işaretlemelisiniz. Bu seçimin yapılmasının ardından bir sonraki bölümde ödenecek sosyal yardımlar başlığı altında sosyal yardımların seçimine yönelik bir liste karşınıza çıkacaktır. Bu listeden sendika kapsamında ödenecek olan sosyal yardımların seçilmesi gerekmektedir. Yemek ve yol bedeli sözleşme kapsamında tanımlandığı için bu alandaki seçimler pasif halde bırakılmıştır. Eğer listede yer almayan bir sendikal yardım ödenecekse, sendikal yardım ekle komutunu kullanarak ödeme dönemini gün, ay veya olaya bağlı sosyal yardım olarak seçebilir, gelir vergisi, S G K prim muafiyeti tanımlayabilir, ödeme yöntemi olarak da kişi bazlı veya genel olarak seçim yapabilirsiniz. Bu özellikler doğrultusunda oluşturulan yardım seçilerek seç komutuyla sosyal yardımlar kısmına aktarılabilir. Sosyal yardımların tamamlanmasıyla birlikte bir sonraki bölümde toplu iş sözleşme bilgileri karşınıza gelecektir. Bu alanda ilk olarak toplu iş sözleşmesi imzalanan sendika ve bu sendikanın yürürlülük tarihleri girilmelidir. Ardından sendika kapsamındaki yardımların bilgileri alt taraftaki sekmelerden giriş yapılmalıdır. İlk olarak diğer bilgiler başlığı altında altı yaş üstü ve altı olacak şekilde engelli ve normal çocuklar için çocuk yardımı tanımlanabilir. Hangi aylarda verilecekse yakacak yardımının aylık tutarları, öğrenim durumuna göre öğrenimlerin aylık yardımları ve günlük olarak tanımlanan silah yardımı ve direksiyon yardımı gibi yardımlar bu alandan tanımlanabilir. Diğer yardımlarınızı da tanımladıktan sonra Eğer sözleşmeniz içerisinde varsa ücret zammını bu alandan tanımlamalısınız. Ücret zammını yöntem olarak seyyanen, tarih girişi veya hakediş tarihi girişi şeklinde tanımlayabilir. Dilerseniz yüzde oranı veya bir tutar şeklinde giriş yapabilirsiniz. Bu alanda girişini yapacağınız bilgiler hesapların doğruluğu açısından önem arz etmektedir. Ücret zammının tanımlanacağı dönem için başlangıç ve bitiş tarihi de girilmelidir. Eğer ücret zammını kalem bazlı belirleyecekseniz bu alanda yukarıda yer alan seçeneği evet olarak işaretleyebilirsiniz. Ardından fazla çalışma, hafta tatili çalışması ve resmi tatil çalışması gibi zam oranlarında programda sendikal yardım kısmından tanımlayabilirsiniz. Ücretli sosyal izinler sendika kapsamında gün bazında bu alana giriş yapılabilir ve sizin kendinize özel oluşturduğunuz sendikal yardımları ise eklenen sendikal yardımlar başlığı altında seçim yapabilir ve bu yaptığınız seçim doğrultusunda ödenecek tutarların girişini yapabilirsiniz. Son olarak aile yardımı da özlük dosyalarında kişiler için tanımlandığı takdirde bu alanda belirtilen aylık tutarlar üzerinden hesaba dahil edilecektir. Bu tanımlamaları da yaptıktan sonra varsa kaşeler ve ondalık basamak ayarlarını da işinize göre ayarlayıp kaydet butonunu kullanarak dosya oluşturma işlemini tamamlayın. Dosya oluşturma işleminin tamamlanmasının ardından sözleşme kalemlerini tanımlamanız gerekecektir. Sözleşme kalemlerinin tanımlama işlemi hizmet alımları hakediş oluşturma videosunda gösterilmiş olup ilgili videoyu izleyerek bilgi alabilirsiniz. Sendika kapsamında toplu iş sözleşmesine bağlı bir uygulama ile iş yapıyorsanız burada sözleşme kaleminde farklılıklar bulunmaktadır. Oluşturulan sözleşme kalemleri için tatil günü çalışmalarını sendikal yardım olarak tanımlamamızdan dolayı ekstra bir giriş yapılmasına gerek bulunmamaktadır. Fakat fazla mesai çalışması tanımlanacaksa bu alanda yer alan seçenek aktif hale getirilmelidir. Ve personel tipi için normal, engelli ve emekli olacak şekilde seçim yapılması gerekmektedir. Sizler de bu işlem adımlarını takip ederek sözleşmenizde yer alan tüm personelleri programa tanımlayınız. Sözleşme kalemleri ve bilgileri girildikten sonra hakediş oluşturma işlemine geçiş yapılır. Bu alanda oluşturulacak hakedişe yönelik tarih bilgilerini giriş yaparak kaydet butonuyla hakedişinizi oluşturun. Çalışmak istediğiniz hakedişin üzerine tıklayarak seç komutuyla ilgili hakedişi açın. Aktif olan hakediş için açılan yeşil defter bölümünde miktar girişlerinin tanımlanması gerekmektedir. Miktar girişi bölümünden hesapladığınız miktarları girebileceğiniz gibi puantaj cetveli bölümünden personellerin puantajını oluşturup miktar hesabını programa yaptırabilirsiniz. Puantaj bilgilerini girmek istediğiniz personel kalemini seçin ve puantaj cetveli komutunu çalıştırın.
Açılan bölümde ekle komutunu kullanarak tek tek personelleri tanımlayabilir, programa tanımlı personelleri havuzdan personel seç komutunu kullanarak puantaj cetveline aktarabilir veya hazır bir puantaj cetveliniz Excel olarak bulunuyorsa sağ tık menüsünde yer alan Excel'den al komutunu kullanarak bu alana veri aktarımı yapabilirsiniz. Eklenen personeller için hesapların eksiksiz yapılması adına özlük dosyalarının programa girişi yapılmalıdır. Kişilerin üzerine çift tıklayarak veya yönetim sekmesi altındaki bölümü açarak personel özlük dosyalarını açabilirsiniz. Özlük dosyası düzenleme hakkında daha detaylı bilgiyi serideki personel özlük dosyası düzenleme videosunda bulabilirsiniz. Personelleri ekleyip özlük bilgilerini tanımladıktan sonra düzenlenen Hakediş ayı içerisindeki personellere ait puantajlarda mesai tür tanımlamalarını yapın. Puantaj cetvelinin kullanımı hakkında daha detaylı bilgiye ise hizmet alımları Hakediş oluşturma videosundan ulaşabilirsiniz. Eğer bazı personeller için olaya bağlı sendikal yardım tanımlamanız gerekirse kişiye sağ tıklayarak sendikal yardımlar bölümünde olaya bağlı sosyal yardım komutunu açıp tanımlamak istediğiniz olaya bağlı sosyal yardımları bu alandan seçip kaydet komutuyla tanımlayabilirsiniz. Personeller için program tarafından bordro hesaplarının yapılabilmesi adına C T R L A komutlarını kullanarak tüm personelleri seçin ve sağ tık menüsünde yer alan bordro kişi listesini ekle komutunu kullanın. Bu işlemle beraber seçimi yapılan tüm personellere bordro hesabı otomatik yapılacaktır. Oluşturulan puantaj cetvelinin raporunu elde etmek için yazdır komutunu kullanabilirsiniz. Bu alandaki çalışmalarınızı tamamladıktan sonra pencereyi kapat komutuyla kapatarak hesaplanan miktarları ve tanımlanan değerleri programa aktarın. Bilgi pencerelerini okuyup tamam seçeneğini kullandıktan sonra miktar aktarımı gerçekleşecektir. Yeşil defterdeki çalışmanın tamamlanmasıyla beraber yazdır komutunu kullanarak yeşil defter ve metraj raporlarına ulaşabilirsiniz. Raporları da inceledikten sonra ileri komutuyla bir sonraki bölüme geçin. Açılan yapılan işler listesinde personel kalemlerinin yeşil defterde hesaplanan miktarları ve sözleşmede tanımlanan birim fiyatları görüntülenir ve bu değerler kullanılarak Hakediş bazındaki tutarlar hesaplanır. Hakediş tutarını etkileyen eksik gün bedeli, fazla mesai gibi alt kalemler de bu alanda gösterilir. Eğer alt kalemleri görmek istemiyorsanız alt kalemleri göster seçeneğini pasif hale getirebilirsiniz. Yazdır komutu ile yapılan işler listesine yönelik raporları da bu alandan elde edebilirsiniz. Bir sonraki bölüm olan fiyat farkı hesabında Varsa asgari ücret değişiminden kaynaklı fiyat farkı tutarını görüntüleyebileceğiniz madde altı bölümü, yine varsa emeklilere yönelik prim kesintisini görüntüleyebileceğiniz emekli prim kesintisi bölümü ve toplu iş sözleşmesinden kaynaklanan fiyat farkı tutarını görüntüleyebileceğiniz toplu iş sözleşmesi bölümü yer alır. Bu alanda yemek, yol, fazla mesai ve sendikal yardımlardan kaynaklı toplu iş sözleşmesine bağlı tutarlar ve S G K primi işveren payı gibi tutarları bu alanda görüntüleyebilirsiniz. Tüm bu hesaplar personellerin özlük dosyalarına, sözleşme bilgilerine ve puantaj cetvelinde yapılan tanımlamalara göre program tarafından otomatik hesaplanır. Bu dosyada aktif hakedişte yapılan tanımlamalar sonucunda toplu iş sözleşmesinden gelen yüz beş bin beş yüz otuz dört lira yetmiş bir kuruşluk bir fiyat farkı tutarı ve emekli prim kesintisinden gelen dokuz bin altı yüz otuz üç lira kırk bir kuruşluk bir prim kesintisi bulunmaktadır. Sendikadan gelen tutardan prim kesintisi düşülerek Hakediş bazlı fiyat farkı tutarı hesaplanır. Asgari ücret farkı olmadığı için bu alanda madde altıdan herhangi bir tutar hesabı etkilememektedir. Eğer puantaj cetveline tanımlanan kişiler özlük dosyalarında sendikaya üye olarak tanımlanmadıysa herhangi bir personelin üzerine sağ tıklayarak seçili kişileri veya listedeki tüm kişileri tek bir komutla sendikaya üye yapabilirsiniz. Sendikaya bağlı işlemlerde hesapların doğruluğu açısından tüm personeller sendikaya üye yapılmalıdır. Tüm bu işlemlerin ardından yazdır komutunu kullanarak detaylı fiyat farkı hesap tablosuna ve toplu iş sözleşmesi sendikal haklar gibi raporlara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölüm olan Hakediş kapakları ve Hakediş özeti gibi bölümler program tarafından otomatik olarak oluşturulur. Bu bölümlerle ilgili daha detaylı bilgiye ise serideki mal alımları Hakediş oluşturma videosundan ulaşabilirsiniz. Ardından bir sonraki bölüme geçerek program tarafından oluşturulan bordro bölümüne ulaşabilirsiniz. Bordro bölümünde her bir personele ait ücret tutarları, toplu iş sözleşmesinden gelen tutarlar, istisna tutarları, S G K prim tutarları, gelir vergisi matrah tutarları gibi detayların da gösterilerek personelin eline geçecek olan net ücret ve işverene maliyeti bu alanda hesaplanmaktadır. Sözleşme kalemi oluştururken belirlediğiniz normal, emekli ve engelli gibi personel tipleri ve personellerin özlük dosyalarına tanımlayacağınız engellilik ve emeklilik durumları, gelir vergisi indirimleri ve sosyal güvenlik destek primi gibi hesapları etkileyeceği için göz ardı edilmemelidir. Brüt ücretlere sendikal haklar, prim ve vergi gibi tutarlar dahil edilerek personellerin işverene maliyetleri bordronun en sağındaki sütunda yer alacaktır. Eğer Yıllık izin, raporlu gibi mesai türlerine yönelik rapor elde etmek isterseniz, mesai türlerine göre raporlama komutunu açarak dosya veya hakediş bazlı tarih girişi de yaparak bu alandan rapor elde edebilirsiniz. Son olarak hakediş raporları bölümüne geçmeden ek sözleşme uygulamaları altında süre uzatım kararı, sözleşme artışı gibi artışları bu alanda tanımlayarak ilgili raporlara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölüm olan raporlar bölümünde hakediş bazındaki tüm raporları tek tek veya toplu bir şekilde elde etmeniz mümkün. Raporlar Word veya P D F formatında elde edilebileceği gibi bu alanda editörde aç diyerek kaydetmeden raporları inceleyebilir. Klasöre kaydet komutunu kullanarak raporları belirli bir klasöre kaydedebilir veya çıktı almak için doğrudan yazıcıya gönderebilirsiniz. Tüm bu bölümler ileri ve geri butonlarıyla görüntülenebildiği gibi hakediş sekmesi altında yer alan bu alandaki butonlar ile de görüntülenebilir. Bir sonraki hakediş döneminde hakediş no ve tarihleri bölümünü açarak sıradaki hakedişi bu videodaki işlem adımlarını tekrar ederek oluşturabilirsiniz. Bu adımları takip ederek hizmet alım işlerine yönelik hakedişlerinizi hızlı ve kolay bir şekilde oluşturabilir, tüm raporları toplu veya tek tek elde edebilirsiniz. Bu videomuzun sonuna geldik. Açıklama kısmında yer alan bağlantıdan sıradaki videoya ulaşabilirsiniz. Bize soru ve önerilerinizi her zaman iletebilir, bu konularda mevzuat ve uygulama eğitimi talep edebilirsiniz. Daha fazla bilgi ve makaleler için web sitelerimizi ziyaret etmeyi unutmayınız.